Merhabalar yeniden Ikit Pençe kampanyaına kaldığımız yerden devam. En son Zaraskil'i e, isyancılar almıştı. Biz de onlardan geri aldık. Hatta bir de üzerine tamir ederim. Ikit Claw alması gerekmişti. Pusuya yatamıyorum dolayısıyla. Bunlar burada beklesin. Bu kardeşimiz de buradaki güçlü orduları görüp muhtemelen kuzeye doğru olan yoluna devam edecektir. Ee, benim de şuradan ilerlemem icap edecek galiba. Ben oradan ilerlerken bu geri gelip benim buralarımı almaya kalkabilir tabii ama umarım öyle bir şey yapmaz diye umuyorum. <laughs> Diye cümle kuramadım. Neyse efendim, burası hafiften büyüme biriktirmeye başlasın. Birazcık küçük yerleşim yerlerinde gıda kullanarak büyütme olayı yapmayı çok sevmem ama yapmam gerekmişti çünkü maksimum ulaşmıştı şeyim. Şuradan bir tanesini ilave edelim. Şu kardeşimiz bu orduya bir dahil olsun. Hareket kabiliyetini arttırsın ve yavaş yavaş experience kazanmaya başlasın. Bu kardeşimiz on dört oldu. on beş olmasını bekliyorum bunun sabırsızlıkla. on beş olduğu zaman atölyeyi upgrade edebileceğiz. Sen yayılma kontrolü ver biraz daha. Ikit Pençe'nin ordusundaki durumlar nedir? Ikit sen kendisi on sekiz oldu. Reşit oldu. Artık barlara girebilecek, diskolara girebilecek. Yes yes. Şimdi Ikit'in büyücülüğünü geliştirmek fena olmazdı ama sınırsız güç ne yapıyormuş? Güç dolumu veriyor. Ee, ordusunu güçlendirmeyi tercih edeceğim şu noktada. Bir de bir dakika. Yani en azından şu askeri alma uzmanını bir alayım ben. Zaten buna üç tane vermişken iki tane daha verelim. Yağmalama geliri, esire maliyeti, yozlaşma, yozlaşma, yağmalama geliri verelim yüzde üç. Asker alma gereksinimi ortaya çıktığı zaman işime yarar. Şu an işime yaramaz ama o gereksinimin ne zaman ortaya çıkacağı da belli olmaz öte yandan. Sevgili veba rahibimiz, sen solan mı almalısın? Alan etkili bir eksi yüzde otuzdur. Gayet güzeldir. Pislikle kutsanmış da güzeldi ama değil mi? Alan etkili bir zehir veriyor. Veba okulu çok iyi ya. Hele şunu al. Direkt veba isimli büyüyü almak bayağı bir rahatlatacak orduyu. Okay, bu tur böyle Zaraskil'de yapmamız gerekenleri yaptık. Tilia'da inşaat var. Tilia'nın garnizonunu biraz güçlendirelim ertelemedim. Ertelemeden. Şunu da yaptık mıydı? Tamamdır. Bir şeye bakacağım. Bir herhangi bir yerde bir kahraman kapasitem var mı? Bunları şimdi kullandık. Ha, şurada büyücü kapasitesi var. Dur, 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 dur. Şu azıcık beklesin o zaman. Şuradan bir büyücü almalıyım ve ikinci orduma göndermeliyim bunu. Hız, silah gücü tabii ki hız olsun.
Fog of pestilence.
Bunların diğer özellikleri yozluk, yaralama.
Bless with filth.
Tamam, ordu dışındaki kabiliyetleri çok bir işe yaramaz.
Diğerini de alıp orduya versem mi diye düşünüyorum şu anda. O da yavaş yavaş level atlasın gibisinden. Makul, mantıksız değil, makul. Gel abi sen de.
You what this plague lord wish?
Bu ikisini de ikinci orduma vereceğim. Tilia'da upgrade edebileceğim bir ana yerleşke var. Edelim. Diplomatik olarak bir şey var mıydı? En son Morgul'la barış anlaşması imzalamıştık. Zaten güneydeki o gereksiz fraksiyonla, beni o korkutan fraksiyonla ilgilenmem kısa sürede otomatik sonuçlandırma bana torpil geçti sağ olsun.
Always best.
Bu arada müttefikim Skrek bayağı bir e, dayak yiyor bu arada Elspeth'ten.
For Verena and Nuln.
Elspeth bana doğru yaklaşıyor yani. O çok ciddi bir sıkıntı ortaya çıkaracaktır. Direkt komşum hatta şuradan ufaktan. Bakacağız, bakacağız. Evet, Habistaş İmparatorluk'ta görülmüş. Tamamdır. Ee, Carcassonne'a ulaşamıyor. Önümüzdeki tur bir bu kardeşimizle teknoloji çalmayı deneyebiliriz.
Yes, yes.
Ee, şeyin Belegar'ın ordusu şuradan galiba kendi topraklarına gitmeye çalıştı. Bu arada kendisinin de bir askeri varlığı var şurada. Yani şu an bayağı güçlü olmalı. Evet, benden daha güçlü durumda.
Channel fight chaos.
Ee, şöyle bir bakıyorum. Şu an buralarda pusuya yatmak çok uzağında olur. Beni göremez bile. Şununla gitmeye kalkarsak.
Engineer of Skryre.
Tamam, saldırırsa saldırır. Pusuya düşüremeyiz ama iki orduyla beraber savaşırız. Sorun olmaz. Kendi topraklarında bir şu şekilde dur bakalım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen pusuya yatarsan şuraya kadar gelebiliyorsun.
Machines and and sorcery.
Cidden daha fazla yaklaşabiliyorsun. Şuraya kadar gel bari.
Cogs in motion.
Bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Oradan buraya kadar gelmez herhalde ama. Önümüzdeki tur ben yine de Karak Buftar'a gerekirse ulaşabilecek pozisyondayım diye tahmin ediyorum.
Skavenkind's greatest, best inventor.
Ee, tamam. Bunu ben yapmadım değil mi ya? Bunu yık ya, bu işime yaramaz. Burada isyan çıkar ama isyan çıkana kadar Karakizor'u alırsam isyan orada çıkar. Onu da yerim. Sartosa'da şöyle bir upgrade'imiz var. Onu yapalım. Siz efendim oralara doğru yaklaşın.
The eyes of decay.
Okay, bu tur yapacak başka bir şey yok sanırım.
With us.
Yine diplomasiye bakmadan geçmeyeyim. Yani alışkanlıktan bakıyorum da kimse benimle iyi geçinmek istemeyecektir herhalde. Morgur saldırmazlık anlaşması istiyor. Ha, enteresan.
Yani tamam yapalım. Yok, yapmayalım. Morghur buraları falan alırsa ben buraları kendime istiyorum. Hadi orayı Esteli'yi almadım diyelim de ben muhtemelen Morghur'a saldıracağım ya. Yakın zamanda olmasa da. Morghur bana saldırmaya kalkarsa bir şey olmaz zaten. Artık garnizon binalarım falan yerinde. Maddi durumu az çok, az çok toparladık gibi. Ee, maddi durum demişken kıyamet roketi yapabilecek durumdayım.
Deadlier explosions, yes, yes.
Elimde bir tane var.
Bigger kill carnage.
Bir tane daha yapayım ya. Ne olur ne olmaz. Hadi iki tane ver. Verdi. <laughs> Vallahi verdi. Abi bu yüzde yirmi beş ihtimaller tutuyor ya. Sanki yüzde yetmiş beş gibi. yüzde yetmiş beşmiş gibi mübarek. Yes. İşte yapmasını en çok istemediğim şeyi yaptı. Ben evine gidecek diye düşünmüştüm. Hayır. Benim uzaklaştığımı görünce o da bana yaklaşmayı tercih etti. Sırf bana zaman kaybettirmek yani meselesi. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz.
Yes, yes.
Bu şu an Zaraskil'e saldırabilecek pozisyonda değil. Ee, iki seçemedim bir türlü. Sen şuraya gel. Şurada bir yüzde seksenlik pusu başarı olasılığı bulunan yerde bir dur.
You're not worth a fight.
Tamam mı? Sonra diğer kardeşimiz de
Kill things.
tuzaklık yapsın.
I'm your
Şuradaki kahraman yüzünden tespit edilme olasılığım hayli yüksek. Tespit edilirsem de bu yine geri kaçacak.
ready to face your doom.
Sonra ben tekrar bu tarafa gideceğim. Sonra o tekrar buraya gelecek falan. Öf, bir dünya can sıkıcı işler olacak. Umarım tespit edilmem yani.
Energies.
Şu taraftan da geçmek istemiyorum. Elspeth çünkü göz korkutucu. Bayağı bir sağdan vuruyor, bir soldan vuruyor. Skrek şu an neye uğradığını şaşırdı gerçekten. Şu orduyu bir halledebilirsek ve Belegar'ı bir indirebilirsek onun da bir hal çaresine bakarız ama önceliğimiz bu.
I'm your doom.
Fuck
Okay, siz şuraya gelmeye devam ediniz.
Pestilence. Go.
Sen bir dene bakalım. Çalabilecek misin bir teknoloji? Kritik başarısızlık. Direkt ilk denemede. Yüzdeye bakmadım bu arada ya. Keşke baksaydım. Evet, şunu bir yapalım. Bir tane de o kahraman çeşidimizden olsun. Paramız kalmadı zaten. Teknoloji olarak artı bir kontrolümüz var artık. Ajan birimler için sana harekat o biraz bekleyebilir. Bunu araştırmak için her şeyi alı da araştırmam gerekiyor. Ki çok uzağımda değil. Ee, yemek kapasitemi arttıran şeyler nerede? Burada bir tane var.
Şu koca ucubeleri aldıktan sonra bir yaver çeşidi çıkabiliyor. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama bayağı O P bir şeydi. Ama yine de ona doğru gitmek istemiyorum. Buralarda faydalı şeyler var çünkü. Yaverler için hız, pusu başarı olasılığı. Silahları geliştiren şeyler neredeydi? Ee, burası değil. Bunlar da değil. Şu tarafta galiba. Bunlar canavarlar. Ha. Menzil ve menzilli gücü veriyor bu mesela. Çok işime yarar ama çok uzağımda. Neyse şuradan devam edelim. Şurada zırh alırız. Talan etme geliri alırız. Bunu pas geçeriz. Ee, yani bunu mecburen almam gerekecek galiba. Şu sefer hareket menzili ama burada asıl mesele. Devam. Oo geliyor valla. Oh iyi be. Su tespit edilmedi valla, çok sevindim. Ee, bunu tabii ki otomatik sonuçlandırmam gerek ki tamamı ölsün. Tekrar geri gelemesin.
No contest.
Zaten fazla da hasar almadık. Şuradan hazinemi de alır. Keyfime bakarım.
Spoils pay for destruction.
Bu arada Morghur da Skrag'e saldırdı ve dostumuzun sadece iki tane yerleşim yeri kaldı ya. Ee, ben milleti kızdırmamak adına şununla bir e,
Subsided.
anlaşmamı iptal etsem mi?
For now. I will. I will. I will.
Skrag bundan hoşlanmadı ama yani şimdi bunları zayıf gören işte Skarbrand saldırır, Verzek saldırır, bir de onlarla başım belaya girer falan. Ben Morghur, e, Morghur demişim. Skrag'in birazcık daha güçlü ve uzun bir yaşama sahip olacak biri olduğunu düşünmüştüm. Öyle olmadı. Okey. Belegar'ın kendisi burada. Yok pardon, Belegar değil bu. Ama üç tane özel kahramanı var. Bugman'in koruyucuları var. Burada savaşta hiç görmedim galiba. Sen şöyle gel. Bakalım onu da pusuya düşürebilecek miyiz? O kadar şanslı mıymışız? Şuradan bir menzilli direnci al. Warlock mühendis sen hareket kabiliyetini artırarak başla. Şunu da bir al kesinlikle. Büyücüler o orduya girebilecek pozisyonda mı? Vallahi öyleymiş. O zaman girsin. Şuradan iki tane tırt
Technock Sorcerer!
fazla tecrübeli olmayan Skaven'ın kölesini gönderelim.
Warpstone!
İkiniz de o orduya bir dahil olun.
Yeah, yeah,
Henüz on dört. Bu savaştan sonra on beş olur artık. Ikit Pençe on dokuz olmuş.
Bigger warp forges!
Şu askeri alma uzmanını bir alayım dediğim gibi. İşe yarayabilir ilerleyen dönemlerde. Şunu işledik. Bunu şey yaptık. Kahramanın ordusunun mühimmatını arttırabilir ama o çok önemli değil şu an. Bir saldırılar işime yaramaz. Hadi şunu al o zaman sen. Bunlar tamammış. Sen de bir menzil direnci al. Ben kaçınmayı al ve vebayı da almış olduk böylece. Skaven'ın elindeki en iyi büyü muhtemelen. Ee, ölümcül veba yayma kabiliyetine sahip eşsiz bir veba kahraman. Ee, olur ya. Pardon, yanlış yer.
The wheels of death keep turning.
Şuna zaten yakında ihtiyacım olmayacak. Bunun soğuma türüne çok var. Okey, bin lira ayırı, ayırı verelim buna. Ve Karakizor'a doğru gitsin bakalım. Uuu, bir ordu daha varmış burada. Na hoş. Belegar'ın kendi ordusu. Ee, bu pusu tespit edilirse ve iki ordu ile beraber bana saldırırsa ben geri çekilirim. Ondan sonra da pusuya düşürürüm. Tilia'da. Hmm, önce, önceliği şuna vereceğim ben. Ne olur ne olmaz. Ardından ne alalım? Ha, biraz büyüme olsun. Para da kazandırıyor zaten. Mahzenler kalsın şimdilik öyle. Ve şurayı üçleyeyim.
I.
Morghur hala benimle saldırmazlık anlaşması düzenlemek istiyor. Yapmak istiyor. Şu an Morghur'un burada büyük bir ordusu olduğunu düşününce Zaraskil'in çok yakınında aslında şu an sıcak bakmaya başladım. Hadi yaptım gitti. Oraları da şimdi bir sürü taşı dizer, diker. Ondan sonra sürü taşının kapsamında ben olurum, bana saldırmak ister falan. Onu bir erteleyelim. Şu an daha acil işlerimiz var ki Belegar'dan sonra, Belegar'ı halledebilirsek Elspeth'le didişmemiz an meselesi. Baby. Nice, nice. Kendi başına geldi ve direkt ee, iki tane klan sıçanı. Klan sıçanları dandik birimler değil o kadar ya. Şu an kaybedemem onları, kusura. Ama bir yandan da bunu eğer otomatik sonuçlandırmazsam gidip şehrine geri kaçacaktım ya.
Ya otomatik sonuçlandırmam gerekiyor galiba. Yani neyse, onların yerine kalkanlı klan sıçanı alırız artık. Ya da şöyle yaparsam bir şey değişiyor mu? Şöyle yaparsam. Öyle yaparsam. Bir şey değişmiyor. Başımız sağ olsun, ne yapalım?
Targets.
Hmm. Hazineyi al.
Death destructors.
Diğer ordu ne yapacak? Geri çekildi. Peki. Okey. Oyundaki en iyi namlu alaylardan biri olabilir. Tam da zamanında geldi ya. Onu bir alalım. Atölye yükseltildi. on beşinci oldu. Nice. Skyrim Warlock mühendislerinin gelişen zekaları ve egoları laboratuvar tesislerinin genişletilmesini gerektirdi. Yasaklı atölye şimdi yükseltildi. Nice. Şu iki pençe hemen o namlu alayı bir almak istiyorum.
More warpstone. No, no!
Nasıl şov yaptığını görürüz biraz sonra. Aslında şu cezayirleri falan da alsam ya. Yani diğer namlu alaylar acil durumlarda müdahale etmek için yeterli olur herhalde. Yenileri de açılır. Tamam, ben bu cezayı da almak istiyorum. İki, ikit.
Clan Skryre!
Ee, şunları almaya gerek var mı? Bakım. Bu savunma olasılığı. Benim. Hepsi benim. Bu da fena olmaz tabii. Ama ben biraz orduyu güçlendirmem lazım ya. Şunu işledik. Şunu ikileyelim. Hmm-hmm. Veba rahibi vebayı biraz daha güçlendirsin. Şimdi saldırabilecek pozisyondayım.
What is unthinkable?
Ne saldırırsam bence kazanırım da ama bir pusuya düşürmeyi denemek istiyorum yine de.
Me, me!
Pusu vaziyetine gir. yüzde seksen. Sen de burada bekle. on beş.
Knows who his boss is.
Ee, şunu alalım. Arkan olduğuna doğru yol alalım. Bunlar tamam. Sen de şuradan devam et aynı şekilde. Warlock mühendisi, sen hareket kabiliyeti veriyorsun ve biraz menzili gücü veriyorsun. Diğer orduda e, Warlock mühendislerinin şeyine öncelik verdim. Büyülerine öncelik verdim. Çünkü o sırada büyücüm yoktu ama bu orduda iki tane büyücü var. Onun büyülerine öncelik vermeme hiç gerek yok. Hı hı. Pençe duruyor.
Tinker, tinker.
Sen şuraya bir hastalık yayacaksın değil mi? Nasıl bir hastalık yayacağını görebiliyor muyuz? Galiba göremiyoruz. Yaydıktan sonra bakarız.
Şunu da direkt yapmak istiyorum ben. Çünkü güneyden bir saldırı gelme olasılığı, şu Repanse de Lyonnes'ten saldırı gelme olasılığı hiç az değil. Mümkün olduğunca güçlü olsun buranın e, garnizonu. Başka da bir şey yapacak param yok zaten. Orada hareket etmedi biliyorum. Yerleşmesi kalsın. Yes. Okey. Pusu tespit edilmedi ama şehrinden çıkmamayı tercih etti. Keyfi bilir. O zaman biz de dalarız. Ne yapalım?
Storm Demon! I refuse.
İpayı yenilgi ha. Peki öyle olsun. Belegar'ın kendisi burada mı? Değil. Üç tane özel kahraman var ama. Böyle bir çevrele. Bizim o morlu şey var ya. O bir şov yapsın şurada. Ben şunu bir pusuya düşürürsün.
Wipe out!
Ya düşüremedi. Yakalayamıyor musun? Hmm, yakalıyor. Yakala o zaman. Şunu bir indirelim.
Overrun them!
Tek adamdan yedi gıda çıktı yahu. Löp löp etmiş meğerse. Cesurca ya öyle olsun öyle olsun. Bakıyorum şöyle tehlikeli bir şey var mı diye. Yani yine klasik bunlar var. Birkaç helikopter var. Ama yani bizim de sniperlarımız var. Hiç sorun olmayacaktır diye düşünüyorum. Okey, mevzilenmeyi başlat. Karlı haritalar, yokuş aşağı bir yer. Şuraya dizilebiliyor muyum? Vallahi diziliyorum. Güzel, güzel. Buraya dizilinir. Birazcık yamuk olsa da bence ideal bir pozisyon. Şimdi efendim öncelikle şu Cezayirleri ve lan ha o kadar da rahat dizilmiyormuş yani. İyi mi böyle? Biraz daha geriye de dizilebilir ama geriye şunları koyayım. Koyamıyormuşum. Neyse şöyle olsun. Siz şunların önüne her zamanki gibi. Ee, siz de her zamanki gibi daha düzgün bir pozisyona alacağız savaş başladıktan sonra. Ha, siz asıl şuraya dizilin. Sizi unutmayalım. Kimse birbirini engellemiyor değil mi orada? Tamam. Yakından bir bakalım. Şov yapacaklar, şov. Okey, şimdi sizin bir kısmınız sol tarafa gelsin.
Will know we are Skaven.
Bir kısmınız da sağ tarafa gelsin.
Murder, death, kill devices at the ready!
Ee, dur, silahlarımı engelledik yahu. Silahlarımızı engelledik.
Clan rat spears!
Şöyle olmalı.
Faster, Scotty!
Siz azıcık ilerleyin. O helikopterlerin ilgisini çekebilirse bizimkiler iyi olur. Ee, bunlar helikoptere pek bir şey vuramazlar diye düşünüyorum. Aa, bayağı vurdular. Ama <laughs> kendi silahlarının menziline girmekte pek de mantıklı bir hareket yapmadı sanki helikopterler. Bir helikopterleri daha vardı ya. O nerede? Ha, şuradaymış. Şov yapmaya başladılar işte ya. Biraz, biraz fazla O P birimler bunlar. Koru-, koruyabildiğiniz sürece bütün orduyu kendi başına alırlar yani. Of of, hasara gel.
War systems on!
Hmm, orada menzilli birlikler görüyorum. Kafasına bir sabun atalım. Şuradan, oha ne menziliniz varmış birader sizin. yüz altmış o kadar da fazla gözükmüyor ama. Dur, kendi kendime mi vuruyorum ben ya? Çekil oradan. Sahi büyü demişken benim ha, veba büyüleri diğer orada mı kaldı? Yok, burada da var. Şundan bas bir tane. Hmm, şu helikopteri sen mi indirebilir misin sana zahmet?
It shall be done!
Oh, tam, tam yerinde dikilmiş o kahraman da. Lord pardon. Buna müsaade etmeyiniz. Ama o inecek. Var mı başka sıkıntı yaşayan? Hmm, şu okçular biraz sıkıntı yaratıyor gibi.
Warlock Engineer! Subcast!
Hmm, senin bayağı canın gidiyor. Sen biraz geri çekil istersen.
Fool!
Okay, oradakiler yaşıyor.
Our tail's yours!
Sen biraz şöyle dur da şu sağ taraftaki herif birazcık canımı sıkıyor benim. Ee, sen helikopterleri indirdin mi? Neredeyse.
What, what?
Şunun geri gelmemesini sağla.
Yes, yes.
Sen çekildin mi oraya? Aman abi sen dikkatli ol. Aa, o kahraman onun peşindeymiş.
Horned ones away!
Dikkatli ol. Kaç oradan. Kaç oradan.
No, no!
Kaç dostum.
<laughs> Clan advance!
Okey.
Ready, ready!
Bunun buraya girmesi hoş olmadı. Çekilin oradan arkadaşlar. Çekilin. Öf. İşte yapacak, manevra yapacak yer de yok öte yandan. Tamam, bir tanesi indi o kahramanların.
What, what?
Bunları boş geçmeyelim. Ee, sen neredesin? Hı, bunları getirmemişiz. Getirin abi siz de. Bizim veba e, o kaçtı galiba. Öldü mü o kahraman? Güzel. Tamam, sen yerine geri gelebilirsin. Bayağı hasar aldık ama neyse. Ee, senin özelliğin de olmasa daha var. Sen neredesin? Tamam, kendine çok dikkat et. Ee, şunu sanki şuraya basabilirsin ama. İkit sen şuradaki şeylere git. Menzillere git. Bazı can sıkıcı hareketlerde bulunuyorlar. Hoşuma gitmiyor. Sen kendine dikkat ediyorsun değil mi? Ee, sen ne demiş o özellikten var? Sen de şundan bas o zaman. Bu nedir tam olarak? Hmm, okey. Şu an yakın dövüşte olmadığı için bir anlamı yok. Uu, şuradaki Cezayirler yakın dövüş şeyine girmiş. Onları bir kurtarabilirsiniz, süper olur.
Skaven! Yes, yes!
Ben şu tarafa bir destekte bulun. Şu tarafa dön. Sen de o tarafa dön.
The Slithers!
İki, neredesin? Tamamdır, oradaki aksiyon bitti. Savaş da bitti galiba değil mi? Tamam. Okey, tahmin ettiğim kadar kolay olmadı eyvallah. Ama kazandık yine de. Evet, yirmi gıdayı verdi bu ama zaten maksimumda mıydık? Ya da şimdi maksimuma çıktık bilmiyorum. Hmm. Yine de bunun seviyesini arttırmayacağım ben. Çünkü bir sonraki alacağım şehir büyük şehir olacak. Ve orayı beşinci seviyeye çıkarayım direkt. Daha bir süre maksimumda kalsın artık, ne yapalım. Hı hı. Neden yok. Yeterince hızlı tazeleniyoruz. Bir sonraki hedefimiz Karakizor. Ama onu sonraki bölümde alalım. Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden devam, Belegar'ı alırız. Sonrasına Allah kerim. Haydi kendinize iyi bakın, görüşürüz.